Materials Control reçetelerde opsiyon menüsü. Reçetelerde bulunan opsiyonlar menüsü kullanıcı bazında yapılan ayarlardır. Yani bir kullanıcı reçetelerin hesaplama şeklini son alım fiyatına göre görmek isterken diğer kullanıcı belli bir ambarın maliyetlerine göre görmek isteyebilir. Burada bazı kullanıcılarda reçetenin ön yüzünde görünen maliyet altı lirayken başka bir kullanıcıda altmış iki kuruş görünebilir. Bu farklılığın sebebi opsiyonlar menüsünde bir kullanıcıda son alım fiyatı, başka bir kullanıcıda varsayılan ambar seçili olması olabilir. Bu kullanıcı bazında bir ayardır. Ben eğer burada son alım fiyatını işaretleyip opsiyonları kaydet dersem bana bu reçete ekranında bu maliyetleri sistemdeki bu ürünlerin son alım fiyatlarına göre gösterir. Eğer buradan varsayılan ambar deyip bir ambar seçersem de o ambarın ağırlıklı ortalamasına göre gösterir. Bu opsiyonlarda yaptığımız bir diğer ayar ise şu an reçete ekranına baktığım zaman bütün tanımlamalarım doğru, doldurulması gereken zorunlu alanları doldurmuş görünüyorum. Kaydet butonuna bastığımda dikkat kayıt kayıt edilemedi diye bir hata alıyor. Şöyle sekmeleri geziyorum. Yapılan hiçbir alanda bir hata yok gibi görünse de şu varsayılan ambar kullanıcının hakkı olmayan bir ambar olduğunu görüyorum. Bu nasıl böyle olabiliyor? Kullanıcı buradan bodrumu seçtikten sonra bu kullanıcıya ambar kısıtlaması yapılırsa böyle bir hatayla karşılaşılabilir. Buradan silip Enter'a bastığımda sadece ana ambar geliyor. Demek ki bu kullanıcının sadece ana ambara hakkı var olduğunu görüyorum. Opsiyonları kaydet deyip reçetemi kaydettiğimde herhangi bir hata almadığımı görüyorum. Reçetelerdeki opsiyonları bu amaçla kullanabiliriz.